Evet arkadaşlar, hepinize merhaba Premete'den. Ee, bugün sizlere e, şey Cinema dört D ile veya Novaskin ile üç boyutlu skin yapmayı göstereceğim. İlk olarak şuradan File diyoruz, Open. F M R beş var bir. Onu da videonun altına koyarım. Ee, buradan Mediafire'a yükleyip videonun altına koyarım. Buradan çift tıklıyoruz buna. Sonra buradan kapatıyoruz. Kılıç falan eklemek çok basit arkadaşlar. Şu an bayağı bir hızlıyım. Bıktım çünkü birkaç tane video çektim. Yani fail oldu. Sesi kaydetmeyi unutmuşum. Buradan left eye, right eye'ı kapatıyoruz. Bunları açıyoruz. Yani bunları ya da durun. Ben şimdi size göstereyim bunları. Yani anlamazsınız. Yani boş. Tamam. Şimdi buradan kılıç ekleyeceğiz. Aşağı iniyoruz. Sword right diyor. Sağa ekleyeceğim ben. Right. Bu da left. Ve ekledik diamond. Buradan da ah, bunu ben left'e eklemeyeceğim. Left border diyor bakın. Right border. Aa, bir dakika. Böyle oklu, oku çekilmiş ve çekilmemiş var. Ben çekilmemiş yapacağım. Ee, çekilmiş de yapıyorum. Ee, şimdi skinimizi yükleyelim. Skin, skin diyor bakın. Şimdi. Ah, yine mi? Tamam. Buradan işte görüyorsunuz fail oldu ya. Evet. Şimdi bende şapka falan vardı. Gördünüz zaten. Ee, şimdi o şapkaları yapmak için ee, şöyle bir yukarı heh. Bunları açıyorsunuz hepsini. Görüyorsunuz oldu. Görüyor, gördüğünüz gibi oldu. Buradan bir deneme yaptık. Şimdi hmm, kılıç falan hepsini ekledik. Ee, şimdi hani durun şunu bir editleyelim. Şöyle editledik. Yaptık. Bunu böyle standart bir şey yapacağım ben böyle. Şuna tıklıyoruz döndürmek için. Kafayı seçiyorum ben. Böyle. Bayağı bir kolay. Yeni başlayanlar için bayağı bir zordur. Hehehe. Wow. <laughs> Şimdi o böyle dizle çöktürebilirsiniz ama bayağı zordur o ayarlaması. Şimdi bu tamam.
Heh. Buradan ben bunu biraz yükselteceğim. Şöyle. Böyle. Tamam. Bunu seçiyoruz. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi sıra ağızda. Buraya e, heh, buradan açıyoruz ağzı. Nedense bende biraz takılıyor. Yani zor oluyor. Evet. Ağzı yaptık. Şimdi bunu ben seçip tamam, ne her neyse yaptık ağzı. Şimdi böyle.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass.
Şöyle.
Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know you
Heh, tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Yaptık arkadaşlar. Şimdi P N G olarak gözükmesini istiyorsanız yani e, şöyle çoğu kişi yapmıştır. E, yani böyle yani böyle render'a verip kaydettiğinizde böyle gözükür. Böyle siyah siyah gözükür arkası. Onu işte yani siyah gözükmemesini istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Save diyorsunuz. Ee, her şey skin yapışınızda bunu yapmanız lazım. P N G deyip Alpha Channel'ı açıyorsunuz. Kapıyorsunuz sonra. Bakın render'a veriyorum şimdi. Evet, gördüğünüz gibi arkası siyah gözüküyor. Bu arkası siyah gözüktüğüne bakmayın. Siz buradan file deyip kaydedin. Save as. Evet, şimdi D N M dört. dört diyorum. Yani salladım. Evet, kaydediyorum. Evet, kaydet. Tamam. Şimdi kapatıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi P N G. Arkası yok. Şurada bir şey olmuş. Ama umarım sizde olmayacaktır. E, ışıklandırma ile tamamen düzeltilebilir bu. E, işte umarım yani sizde olmaz büyük ihtimalle. O benim bilgisayarımdan kaynaklanmış sorun. Şimdi bir de no skin'den yapabilirsiniz. No skin'den yapmak aşırı kolay. Ama kılıç, ağız hiçbir şey ekleyemiyorsunuz. Buradan open deyip kendi skininizi seçiyorsunuz. Yani böyle olarak seçiyorsunuz. Sonra pose diyoruz. Random pose.
Ve gördüğünüz garip gibi garip bir şey geldi. Yani bunu öyle sürekli random pass edip güzel bir şey gelmesini de bekleyebilirsiniz. Şimdi bunu böyle yapalım. Show grid diyor orada. Bunu kesinlikle kapatın. Yoksa yani şeysiz gözükür. Görüyorsunuz hatalar falan var Novaskin'de. Buradan foto diyoruz. Sonra böyle açılıyor. Farklı kaydet. Deneme beş. üç diyebilirim. Yani boş ver. Şimdi kaydoldu bu. Buradan çıkıyorum. Dosyalarıma giriyorum. Hı. Gördüğünüz gibi oldu bu da. Ee, sadece birkaç hata var. Bu da düzel bu hatalar da düzeltilebilir. Yani kendi elinizle düzeltebilirsiniz paint nokta net'ten falan. Ee, anlatacağım şeyler bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.